üç D printerler maalesef çok sık bir şekilde bakım istiyorlar ve bakımını yapmadığınız zaman sizin istemediğiniz çok kalitesiz baskılar veriyorlar ve günün sonunda filamentleriniz çöpe gidiyor. Çıkan sonuçta hiçbir işinize yaramıyor. Bu tabii ki kimsenin istediği bir şey değil. O yüzden makineye doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde ve düzgün bir şekilde bakım yapmanız gerekiyor sık sık aralıklarla. Biz neredeyse makineler yedi yirmi dört çalıştığı zamanlarda on günde bir, haftada bir bakım yapıyoruz. Eğer birazcık daha az kullanıyorsak ayda bir bakım yapıyoruz makinelere. Ve dediğim gibi bunu yapmadığınız zaman baskılarınız maalesef çok kalitesiz çıkıyor. Ne gibi sorunlar yaşıyorsunuz? Ben ilk başta fark etmiyordum makinenin bakımsız olduğu için böyle çıktılar yarattığını. Eğer baskınız böyle cips gibi çıkıyorsa, dokunduğunuzda elinizle parçalayabiliyorsanız, böyle süngerimsi bir yapısı varsa mesela o, o nozulunuzun tıkalı olmasından kaynaklı bir durum. Nozulunuz tıkalı olduğu zaman baskı böyle dediğim gibi bastırdığınızda sünger gibi elinize gelen ve çok çabuk parçalanan bir yapıda çıkıyor. Aynı şekilde kırılmalar yaşıyorsanız baskınızda, kırılmaların kaynağı da o katmanların birbirine iyi yapışmaması. Katmanların iyi yapışmamasının sebebi de işte az filament akıttığı için o katmanlar birbirine düzgün yapışmıyor. Aynı zamanda dışarıdan da kalitesiz bir görüntü elde ediyorsunuz. Yine bunun sebebi de filamentin düzgün bir şekilde akmaması, nozulun tıkalı olması. Aynı zamanda geçen videoda bahsetmemiştim. Baskının yapışmasını etkileyen bir unsur da yine makinenin bakımı. Eğer makinenin bakımını yapmazsanız, cıvatalarını düzgün sıkmazsanız baskınız yapışmaz ve neden olduğunu anlayamazsınız bile. Hem kalitesiz çıkar hem baskınız yapışmaz ve dediğim gibi birçok sorun. O yüzden iyi bakım yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bu çanta bizim bakım çantamız ve bu sürekli makinelerin yanında duruyor ve bunda ihtiyacımız olan her şeyi bulunduruyoruz. Ve dediğim gibi elimizin altında oluyor o zaman. Çünkü bazen hızlı müdahale etmemiz gerekiyor. Geçen videoda bahsetmiştim. Baskı esnasında bu ayarı yapabilirsiniz. Bundan korkmayın, çekinmeyin diye. Biz çok fazla yapıyoruz bunu ve sorun çıktığında hemen fırçamızla pislikleri temizliyoruz. Hemen yeniden başlatıyoruz ve düzgün baskı alıyoruz. Ya da filamentin akışıyla ilgili varsa hemen filamenti söküp baskı esnasında ucundan kısaltıp tekrar baskıya devam ediyoruz. Bakım nasıl yapılır ona gelelim. İlk başta makinemizi ısıtıyoruz. Makinemizi ısıtmamızın sebebi şu. Birazdan nozulu sökeceğiz. Nozulu sökmeden önce eğer makinemizi ısıtmazsak o plastikle nozul yapıştığı için nozulu sökmemiz çok çok zorlaşır. Bir diğer sebebi de zaten söktüğümüzde o içindeki parçaları, pislikleri çıkarabilmemiz için makinenin sıcak olması lazım. Ve bakım esnasında sürekli açık ve sıcak kalması lazım. Bazı kısımlar dışında nozul temizliği esnasında açık kalması lazım. Böyle bir anahtarımız var. Bu muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam bütün enderlerin içerisinde çıkıyor. Ve bütün cıvataları bununla sökebiliyorsunuz büyük. İlk başta nozulumu sökerek başlayacağım ben. Nozulu sökmek için şu şekilde bir adet lokma kullanıyoruz biz. Bu şekilde bir adet lokma ve bir tane de ona uygun bir alyan kullanıyorum ben. Çünkü büyük cihazlar sokmak istemiyorum. Bu alyan normalde kısa zaten gördüğünüz gibi. Bu ikisi benim nozulu sökmek için kullandığım cihazlar. Siz tabii farklı şeyler kullanabilirsiniz ama benim bulduğum en iyi çözüm. Nozulu sökerken hiç bu kafayı sökmenize gerek yok. Fanlarla vesaire hiç oynamanıza gerek yok. Hatta bu altında ısıyı koruması için var olan bir kauçuk materyal var. Onu bile sökmenize gerek yok. Ama onun zarar görmemesi için sökebilirsiniz. Ama sökmeseniz de bir sorun çıkmaz. Ben şu an sökmeden bunu yukarı doğru bastırdım, çevirdim ve Nozulumu söküyorum. Burada birazcık kibar olmanızda fayda var. Çünkü sert davranırsanız o yukarıdaki alüminyum bloğu ya da bu nozulu, bu pirinç malzemeden yapılıyor. Bunu sıyırabilirsiniz. Bu dişler sıyrıldığında tekrardan oraya takamazsınız ve bu da bir sorun yaratır. Alüminyum bloğu ya da nozul değiştirmeniz lazım. Bazı durumlarda her ikisini birden değiştirmeniz gerekebilir. O yüzden dikkatli olun. Bunu çıkardıktan sonra nozulu hemen bir sıfır penseyle bunun dibinden alıyorum. Dişlerini bozmamaya dikkat edin. Çünkü bunu penseyle alırsanız, az önceki buradan çıkarma işlemini penseyle yaparsanız bazen buraya da yapışmış oluyor. Dişleri bozabilirsiniz. Ondan sonra nozulun uç kısmından tutuyor olmanız lazım. Pense ya da karga burunla yapabilirsiniz bunu. Penseyle tuttuktan sonra sıra torch kısmına geliyor. Bu torch internetten almıştım. Bunun linkini de açıklama kısmında bırakırım. Çakmak gazıyla kullanılıyor. O yüzden çok çok pratik. Takıyoruz. Bunu taktıktan sonra başlatıyorum. Ve ondan sonra nozulu ısıya tutuyorum. Nozulu yeteri kadar uzun tuttuğunuzda nozulun içerisinden plastik köpürmeler olacaktır. O olduğunda da yine devam edin. Ta ki karşıdaki deliği görene kadar. Eğer karşıdaki deliği göremiyorsanız çok uzun süre tutmanıza rağmen muhtemelen nozulun ucuna kül dolmuştur. Bu torçla yaklaşık ben otuz saniye falan tutuyorum. Süre bu kadar sürüyor. Eğer sizin torcunuz yoksa ve henüz almadıysanız ama nozul temizlemeniz gerekiyorsa bunu bir ocağın üzerinde de yapabilirsiniz ama bu çok daha uzun sürebiliyor. bir dakika, bir buçuk dakika kadar üzerinde tutmanız gerekebilir. Bizim bu şekilde bir iğnemiz var. Bu iğnenin ucu giderek kalınlaşıyor. Üçgen bir iğne. Aslında normalde bu çok önerilen bir şey değil. Ben bunu şu şekilde yapıyorum. <clears throat> Bunu çevirdiğinizde ne kadar bastırarak çevirirseniz bu pirinç malzeme yumuşak bir malzemedir. O kadar delik büyür. Ve delik büyüdüğü zaman da sizin baskı kaliteniz düşer. O yüzden buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buna çok çok bastırmamanız gerekiyor. Ben genelde bir sıcakken bu şekilde bunu döndürerek göz kararı bir şekilde bir yere kadar çık- çıkmasını bekliyorum. Oraya kadar çıktıktan sonra da tekrardan böyle içinde gezdirerek iğneyi çıkartıyorum ve karşıdaki deliği görmem lazım. Bu herkesin tavsiye ettiği bir yöntem değil. Çünkü nozun deliğini ister istemez çok dikkat etseniz bile büyütüyorsunuz. Nozun deliğini büyütmeniz demek baskı kalitesinin düşmesi demek. Fakat ben belli bir yere kadar kalitenin düşmediğini gördüm. O yüzden o arayı bulup sürekli aynı şekilde yapmaya çalışıyorum. Eğer çok çok fazla genişlediyse delik yeni bir nozul atıyorum. Eğer siz çok çok net ölçüler istiyorsanız baskılarınızda en ufak bile kaçık olmaması lazım, benim ölçülerimin çok net olması gerekiyor diyorsanız sizin yapmanız gereken bu nozulu söküp tıkandıysa atıp yenisini takmanız. Ama tekrar tekrar kullanmak istiyorsanız da bu çözümü kullanabilirsiniz. Biz bu şekilde yaklaşık üç beş ay kullanıyoruz bir, bir nozulu. Hatta bazen daha bile uzun sürebiliyor. Bu şekilde yapıp nozulu temizledikten sonra kafa kısmını sökme sırası geliyor. Yine tekrardan kaldırıyorum ve bu anahtarla kafa kısmını sökeceğim. Eğer bunu böyle sağa sola yaptığınızda oynuyorsa bu vidanın başı, vidayı sökmüşsünüz demektir. Bazen bu P T F boru bu soğutucu alüminyumun içerisinde sıkışıyor. Çünkü filamentin çıkardığı bazı maddeler oluyor ve onlar Burayı tıkıyor. Tıkadığı zaman bunu çekmeniz çok zor oluyor. Şu an mesela çok zor bunu çekmem. Siz vida açılmadı sanıp çevirmeye devam ediyorsunuz ama aslında vida açılmış oluyor. O yüzden e, vidayı sağa sola sallayın. Sağa sola sallanıyorsa bu uç kısım sökülmüş demektir. Sonrasında güçlü bir şekilde çekmeniz gerekiyor. Bu çıkmıyorsa bayağı güçlü bir şekilde çekeceksiniz. Bunun başka bir yolu yok. E, P T F boruyu bozmak pahasına. Bu arada şu konnektörler, burada bulunan konnektörler ve P T F borunun her zaman yedeğini bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar çünkü ilk bozulan malzemeler. Ve bunlardan mutlaka bulundurmanız lazım. Şu an gördüğünüz gibi bu çok zor çıkıyor. Bunun bakımı çoktan gelmiş bile. Evet, şu an bu çıkmıyor. Bayağı güzel bir örnek seçmişiz. Asılacaksınız ve güçlü güçlü çıkacak bu. Ve şu an gördüğünüz gibi burada bir sürü pislik var. Hatta bunu yakından göstereceğim size. Bu pislikler yüzünden az önce nozul çıkmıyordu ve bizi uğraştırdı bayağı. Ve ben de buradan tuttuğum için mesela bu P T F boruyu bozdum ve bunun yenisini takmam lazım. Artık bu kullanılamaz durumda. Bunu buradan çıkardıktan sonra borunun diğer kısmına çıkarmanız gerekiyor. Evet, şu an P T F boru ve bu baştaki konnektörün değişmesi gerekiyor. Bunların süresi dolmuş maalesef. Üçüncü deneyeceğiniz şey, buradaki parçayı buradaki pimine basarak ön taraftan çıkarmak. Çıkarmadan önce şu pislikleri temizliyorum, kalıntıları temizliyorum ki çıkabilsin. Maket bıçağıyla falan da yapabilirsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Elinizi yakmamaya çalışın sadece. Bunu bastırıp çıkarmaya çalışıyorum. Şu an oynadı gibi birazcık ama tam olarak çıkmıyor. Tekrar oynadım. Yine çıkmıyor. Bunu böyle pime bastığınızda emin olduktan sonra hızlı bir şekilde çekebilirsiniz. Yine çıkmıyorsa bu sefer tam tersini yapacaksınız. Pimine bastırarak buradan çıkarmak yerine bu şekilde çıkarmayı deneyin arka kısımdan. Bunu çıkardım. Bu pimi de arkadan çıkardım. Bu ikisini çıkardıktan sonra yapmanız gereken şey bu uç kısımlarını kontrol etmek. Mesela burada çok derin bir kesik var. Bu kesik konnektörlerin içindeki dişlerden oluyor. Ve bu kesik derinleştiği zaman önce hortumu yiyor. Hortumu yedikten sonra da filamentinizi sıktırmaya kadar gidiyor. Ve sizin nozulunuz sıfır bile olsa hala filamentiniz akmıyor. Çünkü filamentiniz burası tarafından sıkılmış durumda. Yani filamentinizi burası sıktığı için nozuldan düzgün bir akış elde edemiyorsunuz. Bu hangi durumlarda kurtarılabilir onu da anlatayım. Mesela şu kesik çok derin bir kesik. Şuradakiler, burada da bir sürü kesik var. Bunlar o kadar derin değil. Bunu atalım mı atmayalım mı? Nasıl anlayacağız? Bunu hemen ben sağa doğru vuruyorum hortumu. Ve gördüğünüz gibi o çok derin olan yerden direkt kırıldı. Bu mesela ömrünü doldurmuş bir hortum ve bunu atmanız gerekiyor. Ama şöyle kıvırdığımda mesela şu gördüğünüz gibi şuradaki küçük kesikler Kıvrılmıyor. Demek ki burası hala kullanılabilir durumda. Yine hemen şu uca bakıyorum. Böyle elinizle de şey yapabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Eğer kesik derinse bu hortumu daha fazla kullanmamanız gerekiyor demektir. Ucundan şöyle küçük bir temizlik alabilirsiniz. Bunu maket bıçağıyla da yapabilirsiniz. Bu pnömatik hortum kesme makası. Bununla da yapabilirsiniz. Birazcık daha düzgün kesmenizi sağlıyor ama çok da şart değil. Maket bıçağıyla da aynı işi görebilirsiniz. Biraz dikkatli bir şekilde kesersiniz. Buradan temizlik aldınız. Ben yeni bir hortum takmak yerine bununla göstermeye devam edeceğim. Diğer tarafından da temizlik aldım. İki ucunu temizledim. Bakıyorum düzgün mü diye. Çok da düzgün çıkmamış burası. İki ucunu tekrardan gözle kontrol ediyorsunuz. Gayet düzgün delikler. Ondan sonra bunun içini kontrol ediyorsunuz. Mesela bunun içinde de bir gördüğünüz gibi bir sürü pislik kalmış. Bunun içini de kontrol edelim. Bunların içi temiz. Ondan sonra bunları takıyoruz. Hortumu değiştirmek zorundaysanız bunu ne kadar ölçüde keseceksiniz? Bu çok önemli. Her bakımda ucundan birazcık birazcık kısalttığımız için bu ezilmeler yüzünden hortum kısalıyor. Siz ilk bakımda bu hortumu değiştirmek istemiyorsanız bunu birazcık uzun tutmanız gerekiyor. Neye göre uzun? Kısma gönderiyorsunuz kafayı. Ondan sonra bunu yarıya kadar, karşıya kadar sokabilirsiniz. Soktuktan sonra diğerinde buraya girmesi gerekiyor. Buraya girdikten sonra da böyle birazcık potluk, birazcık bolluk bırakabilirsiniz. Ee, ne kadar götürmesini istiyorsanız. Çok çok uzun bırakırsanız yine sorunlar yaratabilir. O yüzden birazcık arada tutmaya çalışın. Yani en az üç dört bakım tek bir hortum sizi kısaltarak götürmesi gerekiyor. O şekilde ayarlarsanız güzel olur. Bir sonraki adım mutlaka dört milim kalınlığında bir tane matkap ucunuz olmalı. dört milim kalınlığında delme ucu. Buradaki soğutucu alüminyum bloğun içine elinizle çevirerek sokmaya çalışın. Bunun dişlerine bir sürü pislik dolacaktır. Az önce bu hortumun çevresine dolan pisliklerin devamı bu bloğun içinde kaldığı için siz bu matkap ucunu soktuğunuzda buraya ucunda pislik kalacağını göreceksiniz ve bunu çevirerek çıkarırsanız, bu şekilde delme yönüne doğru çevirerek çıkartırsanız o pislikler bu dişlerin arasına dolar. Çıkardığınızda pislikleri temizlersiniz. İğneyle tekrardan bir daha sokarsınız. Ta ki çok rahat bir şekilde dönene kadar. Bu delik eğer çok çok dolmuşsa bu ucu elinize döndüremez hale gelirsiniz. Bu tarz durumlarda da bunu en uç kısmından matkaba bağlayıp matkapla çok fazla bastırmadan, çok fazla sağa sola oynatmadan, çünkü deliğin genişlemesini istemiyoruz. O şekilde bunun içini temizleyebilirsiniz. Bunun için temizlemezseniz yine boruya sağdan soldan baskı yaptığı için filamentiniz düz akmaz ve nozulunuz tıkalı olmasa bile, bu hortumu yeni takmış olsanız bile hala nozulunuz maalesef akmaz. Ve aynı zamanda birazdan size onu da göstereceğim. Bu nozulu taktıktan sonra bu hortumu nozulun sıfırına bastırmamız lazım. Bunun içerisinde pislik olursa ne kadar bastırırsak bastıralım aşağı inmeyeceği için o pislikler nozulla hortumun arasında kalır. Hem yine nozulunuzun çok hızlı bir şekilde tıkanmasını sağlar. Hem de bu ikisi bir araya gelmediği için o arada eriyen filament size baskının kalitesizliği olarak geri döner. Bunu da taktıktan sonra bu üst kısmı takıyorum.
Çok yüklenmeyin, zarar verebilirsiniz. O yüzden adımda sıkıp böyle bir süre bekletin belli miktar güç uygulayaraktan, o zaten sıkacaktır. Dönmüyor deyip çok fazla bastırırsanız dişlere zarar verirsiniz. Bu istemediğimiz bir şey. Sıralama burada önemli. İlk önce bunu taktık, sonra nozulu taktık, sonrasında da hortumu son kısma takacağız. Bahsettiğim parça buydu. Bazılarının bu uç kısmı çıkıntılı oluyor. Bu çıkıntılı olanlarda birazcık daha zor oluyor ama çıkıntısızsa sökmenize gerek yok. Şu an ben takarken söktüm daha rahat olsun diye, sökmeden de takılabilirdi. Bunu elimle takıyorum. Bu arada şunu da hatırlatmış olayım. Bunu bastırırken, nozulu geri yerine takarken bu iç kısımdan alüminyum bloğa bakın. Alüminyum blokta ya da bu soğutucu blokta bir sallanma bir şey görüyorsanız bu kısımları da söküp buradaki civataları da sıkmanızda fayda var. Eğer bir sorun olmuyorsa sıkıntı yoktur demektir. Nozulu da taktıktan sonra bu hortumu takmanız gerekiyor. Hortumun temizlendiğinden emin oluyorum. Hatta bu hortumu değiştireceğim için şurasını da keseyim. Burada biraz az önce penseyle yaptığım bir ezik var. Burayı da söktüm. Sonrasında bunu sök bastırıyorum ve nozula değdiğinden emin oluyorum. Bolca bastırın ve o nozula değdiğinden emin olun. Sonrasında test aşamasına geliyoruz. Testi yaparken bu parçada elinizde olursa süper olur ya da buna denk gelecek bir parçada yapabilirsiniz. Bu bizim kaybolmuştu. Ben böyle bir parçayı kendim yapmıştım. Bu önemli. Elinizde de test edebilirsiniz ama bununla test etmek çok daha sağlıklı oluyor. Bunu bu giriş kısmına takıyorum. Filamentimi alıyorum. Ucunun temiz olduğundan emin oluyorum. Eğer direkt çıkarılmazsa ucunda bir kalınlık vardır. O kalınlığı keskiyle kesmeniz gerekiyor. Çıkan filamentin kalınlığı çok önemli bizim için. Eğer bunu bastırdığımızda belli bir kalınlığı görebiliyorsak burada, şu kalınlık bence çok ideal. Nozulumuz temizlenmiş demektir. Eğer bu hala zor akıyorsa başka bir sıkıntı var demektir. Bütün stepleri tekrardan gözden geçirin. Ben size sorun olabilecek bütün her yeri gösterdim. Eğer düzgün yapmamışsanız herhangi bir kısmı sorun çıkabilir. O yüzden dönüp tekrardan o stepleri kontrol etmenizde fayda var. Nozul temizliği bu kadardı. Nozul temizliğinden sonra yapmanız gereken şey bütün civataları test etmek. Elinize alın alyanı. Bütün bu vidaları alyanı takıp bu şekilde sıkmaya çalışın. Sıkılı olduğundan emin olun. Bütün vidaları sıktıysanız bir diğer şey bu tablonun sallanmasını kontrol etmek. Bu tablo eğer şuradaki vidalar gevşek olursa hemen sağ tarafından yapılıyor ayar. Bunlar gevşek olursa çok fazla sallanır ve bu tablo sallanırsa da tablo ayarını hiçbir şekilde yapamazsınız ve düzgün de yapışma alamazsınız. O yüzden bu tablonuzun sallanmıyor olması gerekiyor. Şu an bu tablonun tablo ayarı bayağı iyi. Hiçbir şekilde oynamıyor. Ondan sonra kayışların gerginliğini kontrol etmeniz lazım. Bir diğer şey, bir önceki videoda söylediğim her şeye dikkat ettiyseniz fakat yine tablonuzda yapışmıyorsa ürün, baskı, şu kafayı kontrol etmeniz lazım. Kafanın hemen altında bu kafanın oynamasını ayarladığınız bir vida var. O vidayı düzgün ayarlamanız gerekiyor. Çünkü bu kafa oynarsa sağa sola giderken ilk katmanda bir öne bir arkaya gidiyor ve o da bir önceki yapıştırdığı katmanı kaldırmasına sebep oluyor ve her bir sonraki geçişinde bir önceki katmanı kaldırdığı için de hiçbir şekilde yapıştıramıyorsunuz. O yüzden buranın da böyle Rigid, oynamıyor halde olması lazım. Yine aynı şekilde kayışın gergin olması lazım. Ama bunu sağa sola hareket ettirirken kastırmadığından emin olun. Rahat bir şekilde gidip geliyor olması lazım. Şu an mesela biz bunun hortumunu kısa tuttuğumuz için sağa kadar gidemiyor. Buna çok dikkat edin. Kısa hortum takmayın kesinlikle. Tam gelen hortumlar da takmayın. Çünkü bu çok gergin olduğu zaman yine buradan filamentin akması çok zorlaşıyor ve en sağdaki kısmı kötü basıyor. Buralara geldiğinde mesela düzgün basıyor ama en sağdaki kısmı kötü basıyor. Bunları da kontrol ettikten sonra hava tutma kısmı kalıyor. Ee, bu fanlara çok ince pislikler de oluyor. İp gibi, tüy gibi böyle filamentten çıkan şeyler de oluyor. Bunu üfleyerek temizlemeniz gerekiyor. Eğer hiçbir şeyiniz yoksa biz kompresör tutuyoruz. Kompresörle hava tuttuğumuzda temizleniyor. Kompresörle hava tutmanıza rağmen temizlenmiyor olabilir. O zaman bu fanların içini söküp o içindeki pislikleri temizleyip tekrar geri takıyor olmanız lazım. Bunu belki başka bir videoda gösteririm. Bu birazcık daha ince işçilik isteyen bir iş. Düzgün yapamazsanız fanınızı bozabilirsiniz. Fanın da yedeğini bulundurmanızda fayda var. Üçüncü en çok bozulan şey bu ön kısımdaki fan. Pislik olduğu için bir süre sonra dönemez hale geliyor. Dönemediğinde daha çok güç çekiyor. Daha çok güç çektiğinde ve dönemediğinde de kendini yakıyor maalesef. O yüzden bu fanın da yirmi dört volt kırka kırk on bir fan bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine onun da linkini açıklama kısmında bırakırım. Bu fanın da yedeğinde bulundurmanızda çok fayda var. Bu yandaki fan çok fazla bozulmuyor ama öndeki fan hızlı bir şekilde bozuluyor. Bunun alt kısmında anakarta giden bir kısım var. Oraya hava tutmanız gerekiyor. Buradaki kaynağının bir fanı var. Oraya hava tutmanız gerekiyor. Genel olarak da makineyi silerseniz bakımını yapmışsınızdır demektir. Ve bu sizi dediğim gibi on gün on beş gün sürekli kullanıyorsanız sizi götürecektir. Eğer ekstrem bir şey yapmadıysanız, eğer kötü filament kullandıysanız temizliği yaptıktan iki dakika sonra tekrardan tıkanabilir. O yüzden kullandığınız filamente dikkat edin diye her videoda söylemeye çalışıyorum. Son olarak, son olarak bu da çok önemli bir şey. Bakımı bitirdikten sonra filamenti taktınız vesaire, makineyi kapatın. Ondan sonra iki yüz yirmi kablosunu söküp bakın. Hem buradaki konektörü sökün hem de prizdeki konektörü sökün. Bazen priz korozyona uğramış oluyor ve korozyona uğradığı için elektrik akımı düzgün iletilemiyor ve orada ark yapmaya başlıyor ve bu ark prizin ısınmasına neden oluyor. Isındıktan sonra da prizi eritip yangın çıkmasına sebep olabilir. Bu tarz şeyler yaşamamak için de o iki yüz yirmi prizi söküp her şey yolunda mı diye bir kontrol edin ki zaten söküp takmanız o korozyonu azaltacağı için yine düzenli olarak yapabilirsiniz bunu. Baskı esnasında yangın çıkması en istemediğimiz şeylerden birisi. Kesinlikle istemeyiz yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım iyi baskılar alabilirsiniz bu söylediklerimle. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.